Herkese merhaba. Bugün World of Warcraft Classic Hardcore serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Bir Hunter kasacağız. Hunter'ı birlikte level'layacağız. Bakalım kaç level'a kadar götürebileceğiz. Ben şöyle karakteri oluşturdum. Bu seride olabildiğince görevleri okuyarak yapacağım. Biraz World of Warcraft'ı bilmeyen arkadaşlar için bilgilendirici kısımlar da yer alacak. Dilerseniz Enter World diyerek maceramıza başlayalım. Şöyle klasik Hardcore add-on'u bizi karşıladı. Bir maceraya başla diyelim. Ve şöyle karakterimizi size göstereyim. Bir Night Elf Hunter açtım. Night Elf ile oynamayı tercih ettim. Şöyle ilk görevimizi alarak başlayalım. The Balance of the Nature, doğanın dengesi görevi. Neler diyor bakalım. Doğanın dengesini korumaya çalışıyorum diyor. Amacımız doğanın dengesini korumak diyor. Maalesef diyor Night Saber'lar ve boar'lar, Thistle boar'lar, yani şu domuzlardan bahsediyor. Bu domuzlar ve şu kaplanların popülasyonu çok fazla artmış arkadaşlar. Bu yüzden çok fazla yiyecek tüketiyorlarmış. O yüzden bizden 7 tane şu Young Night Saber'dan 4 tane de şu Thistle Boar'lardan kesmemizi istiyor. Karşılığında da bize eldiven verecekmiş. Şöyle Hunter olduğumuz için biz aslında mail giyeceğiz. 40 level'dan sonra olması lazım. Ancak şu anda bizim için en iyi seçenek leather olacak arkadaşlar. Şöyle görevimizi aldık. Zaten şöyle geldiğinizde de sağ alttan mouse üstünüze geldiğinde quest add-on'u bize gösteriyor. Bakın yanında bir kılıç işareti var. Bu mobu kesmeniz gerektiği anlamına geliyor. Şöyle vuralım. Şöyle seriden bu görevi yapmaya çalışalım. Hunter arkadaşlar belirli bir seviyeden moblara vurur. Yakınınıza geldiği zaman mobu kite'lamanız gerekir. Yani mobdan uzaklaşmaya çalışmanız gerekir. Yoksa ok ile vuramazsınız. Gördüğünüz gibi belli bir seviyeye geldikten sonra target is too close diyor. Yani mob size çok yakın diyor. O yüzden vuramazsınız okla diyor. O yüzden mobları olabildiğince uzakta tutacağız. Şöyle bir pantolon çıktı. Hemen giyelim. Leather.
Bu bir hardcore serisi arkadaşlar. Yani öldüğümüz zaman oyun bizim için bitecek. O yüzden seriyi ölmeden tamamlamaya çalışacağız. Ulaşabildiğimiz maksimum seviyeye ulaşmaya çalışacağız. Şöyle yukarılarda varmış. Olabildiğince maksimum range'den vuruyorum domuzlara. Yanımıza geldiği zaman da şöyle ikide bir skillimiz var. Raptor Strike diye bunu vuruyoruz. O yüzden şöyle maksimum range'e gideyim. Evet, bir tane de pelerin düştü. Şunlar çöp arkadaşlar. Bunları vendor'a satacağız. Şöyle envanterimi göstereyim. 5 armorluk bir bag düştü. 17 armorlukta legimiz var. Şöyle max range'den kesmeye devam edelim. Evet, level 2 olduk. Düşen item mail olduğu için şu anda Hunter mail giyemiyor arkadaşlar. 40 level olduğu zaman giyiyor olması lazım. Level 2 olduk. Kaç tane kalmış görevimiz? 5 tane daha Night Saber kesecekmişiz. Hemen şurada da var bir tane. Yanımızda bir level 2 druid arkadaş geçiyor. Evet, bir de chest düşürdük. Güzel. Bir de chest düştü. 31 armorluk. Düşen her şeyi topluyorum. Çünkü hardcore modda oynuyoruz. Hiçbir şekilde başka birine trade atmak, onunla partiye girmek maalesef mümkün değil. O nedenle düşen her şey o kadar kıymetli ki her şeyi vendora satacağız. Gelen gelirlerle de train olacağız. Repair'ımızı yapacağız. Mesleklerimizi train olacağız. Şöyle bakıyorum ama hiç kalmamış. Night Saber hepsini kesmişler. Şöyle yukarılara doğru gidelim bakalım. Map zaten gösteriyor. Şöyle Quest add-on'u. Night Saber'ları nerelerde bulabileceğimizi gösteriyor. Evet, şurada var. Hemen şu iki tanesini de kesip görevi tamamlayayım. Evet, kemer düştü. Kemerimizi de takalım. Son Night Saber.
Görev bitti. Pelerin düştü ama Cloak 5 armor. Bakın bizim giydiğimiz de zaten 5 armormuş. O yüzden gerek yok. Bunları vendor'a satacağım. Şöyle görevi verelim. Eldivenimizi de alalım. Hemen eldivenimizi giyelim. Evet, iki tane daha görevimiz oldu. Etched Seal. Diyor ki Shadow Glen'deki Aldrassil Shadow Glen'in üstündeki Ayana ile konuş diyor. Ayana muhtemelen Hunter Trainer arkadaşlar. Trainer bizim Hunter skill'lerimizi açacağımız NPC. Balance of the Nature'ın yeni bir görevi varmış. Ne demiş? Evet. Balance of Nature görevinin devamı arkadaşlar. Bunda da diyor ki Thistleboar ve Mangy Nightsaber'ları öldür diyor. Yine 7 tane Mangy Nightsaber, 7 tane Thistleboar öldüreceğiz. Bize ne verecek? O 19 armorluk bir leather verecek. Güzel. 50 Copper'da para verecek. Bu arada şuradaki görevleri de alalım. Hemen ona da gidelim. Hatta bu üstümü de boşaltabilirsem boşaltayım. Çünkü düşen itemların hiçbirini kaçırmak istemiyorum. Şöyle bir görev daha aldık. Woodland Protector. Ne diyor bakalım. Trendrella ile konuş diyor. Onun sana söyleyecekleri var diyor. Aldrassil'in güneyinde yer alıyor diyor. Aha, Tarindrella şurada. Tarindrella. Yanlış söyledim. Tamam, konuşuruz. Bakalım ne anlatacak bize Tarindrella abla. Burada da bir görev var. Ünlemler görev oluyor. İyi arkadaşmış görevin ismi. A good friend. Iveren diye bir arkadaşı varmış. Her gün aynı saatte onu ziyaret ediyormuş. Ancak bugün geç kalmış ziyaret etmekte. Acaba diyor iyi mi diyor. Onu diyor bir kontrol eder misin diyor. Yukarıda da diyor örümcekler var diyor. Çok tehlikeli bir bölge diyor. Buranın kuzeyinde bir mağara varmış ve burada örümcekler varmış. O yüzden diyor bir kontrol eder misin diyor. Iveren'la ile alakalı her şey yolunda mı diyor. Quest Objective olarak da diyor ki kuzeydeki mağaraya git ve Iveren'ı bul diyor. Bulalım. Iveren'ı da bulalım senin için. Şöyle. Şimdi şurada Thistleboar keseceğiz. Mangy Nightsaber keseceğiz. Şöyle çok seri 168 tane okumuz var bu arada. Şuradan okları görüyoruz. Şöyle düşenleri satalım ki Para çok önemli. Güzel bir silver'ımız oldu bile. Şunu da satalım. Şu Hearthstone'a bastığımız zaman ev olarak seçtiğimiz yere bizi ışınlıyor arkadaşlar. Saatte bir kez kullanabiliyoruz. Şu mana yiyeceğimiz, şu da HP yiyeceğimiz. Şu görev item olduğu için atmadım. Daha doğrusu atamadım. Şöyle devam edelim. Şurada Thistleboar keselim bakalım. Evet, Young Thistleboar muydu? Hayır. Normal düz Thistleboar keseceğiz. Young'lardan kestik. Level 2 olduk. Evet, şurada var bir Thistleboar. Şu Grelkinlerin de bize görevini verecek biraz sonra. Şu anda o yüzden onları kesmiyorum. Onlarla uğraşmıyorum. Bunlardan nakit para da çıkıyor diye hatırımda kalmış. Şöyle Thistleboar görevini yapalım. Evet, 5 level 1 Night Elf Druid geçiyor. Şu doğanın dengesi görevindeyiz şu an. Oyunun başları bir tık daha sıkıcı çünkü level'ımız çok düşük. Level 2'yiz. Henüz skill'lerimiz açılmadı. Daha Hunter Trainer'la bile tanışmadık. Bu arada gözüm bir yandan canımda. Mis vurduk. Evet. Thistleboar görevini bitirdik. Şöyle diğer Mengi Night Saber'ı yapmadan şurada bir Hunter Trainer'la konuşacağım. Hunter Trainer'la tanışmış olalım. Neydi ismi? Ayana. Ayana'yla mı tanışalım?
Şöyle map'ten gösteriyor bize yerini zaten yukarıda. Evet, Hunter Trainer'ımız burada, Ayana. Hoş geldin diyor, 5 gittin diyor. Seal'imi getirmişsin diyor. Evet, getirdik burada. Bu seal'in bize iyi ruhlar ve sağlık vereceğinden falan filan bahsediyor. Tamam dostum. Görevi tamamlayalım. Getirdik. Train olabileceğimiz bir skill var mı? Evet var. Track Beast skill'i açılmış. Diğeri level 4'te Marksmanship'te de aynen level 4'te bir zehirli ok skill'imiz açılacak. Serpent Spring. Şöyle Track Beast'i de şuraya koyalım. Track Beast şu işe yarıyor. Bastığımız zaman minimap'te bize beast'leri gösteriyor arkadaşlar. Biz Hunter olduğumuz için beast'leri tame özelliğiyle, yani evcilleştirerek sahiplenebiliyoruz. O yüzden Hunter'ların bu şekilde bir skill'i var. Hunter'lar yalnızca pet olarak beast'leri alabiliyor. O nedenle Track Beast skill'i ile minimap'ten şöyle kırmızıyla bize beast olan yaratıkları gösteriyor. Örneğin şu boar'ların hepsi beast olduğu için bunların hepsini gösteriyor. Mesela Greller demon olduğu için onları göstermiyor minimap'te. Şu Woodland Protector'e gitmeden önce şöyle şu Balance of Nature görevini tamamlayalım. Aynen, şurada Mengi Night Saber'lar. Burada bir Night Elf Hunter arkadaşımız daha var. Suya düştük. O da muhtemelen aynı görevi yapıyor. Level 4 olmuş. Biz de şöyle Night Saber'ları arayalım. Normalde partiye girip hızlı bir şekilde bitirebilirdik ama hardcore modunda oynadığım için maalesef partiye giremiyorum. Evet, slot biraz kalabalık. Okey, en azından slot boşalana kadar şu neydi elemanın adı? Iveren. Iveren'ı bulalım. Kuzeydeki mağarada olduğunu söylemişti. Şöyle Iveren'a doğru gidelim. Kuzeyde bir mağara olduğunu ve bu mağarada örümcekler olduğunu, Iveren'den haber alamadığını söylemişti bize arkadaş. Bakalım Iveren'ın başına bir şey gelmiş mi?
Evet, burada spider'lar var ve bu spider'lar 4 level hacım. Bunlar bizim başımıza bela olur. Erken geldik biraz buraya ama. Şöyle Iverin'i bulduk. Ne olmuş Iverin'a? Hocam iyi misin? Arkadaşı seni merak etti. Beni bulduğuna çok memnun oldum diyor. Burada olduğumu nereden biliyordun diyor. Aa, Gitsi diye bir spider Iverin'i ısırmış arkadaşlar. Zehirlendiğini düşünüyormuş. O yüzden yardım istiyor bizden. Lütfen diyor Drania'ya de ki diyor o bana help yardımcı olabilir diyor. Git diyor bunu diyor Drania'ya söyle diyor. Tamam gideyim hocam. Dikkat et kendine. Aman diyeyim. Sen bize lazımsın. Iveren. Şöyle gidelim abi. Git diyor söyle zehirlendim diyor. Beni Gipsy diye bir spider örümcek diyor ısırdı diyor. Mağaranın içerisinde olduğunu söylüyor. Buradaki arkadaş da örümcekleri öldürüyor şöyle. Hiç örümceklere bulaşmayalım abi çünkü level 4 onlar. Biz henüz level 3'üz. Gerek yok. Zaten yapacağız. Şu Mengi Night Saber'lara bakayım. Arkadaşlar bitirdiyse. Hocam salsanız da biz de yapsak ya. Aynen şurada bir tane gördüm ama. Şu Hunter'dan önce vurabileceğim mi? Vurdum abi. Şöyle 3'teki skill'le vuruyorum. Aslında o skill değil arkadaşlar. Sağ tıkladığınızda da vurulan auto shot. Ya otomatik olarak okla damage vuruyor. Ayakkabı çıktı bakalım. O güzel 16 armor. Ayakkabımız da oldu. Gel bakalım buraya Night Saber. Evet, son iki tane kaldı. Bir tane burada var. Bir tane de şu ileride var. Hemen yapalım. Görevimizi verelim. Hunter olduğum için olabildiğince uzaktakini çekmeye çalışıyorum ki mob yanıma gelene kadar en azından öldürebileyim. Çünkü önceliğimiz okla öldürmek. Evet, görevleri bitirdik. Şöyle gidelim. Önce Balance of Nature'ı vereyim.
Drania ile konuşacaktık. Aa, burada Drania. Hocam senin arkadaş zehirlenmiş. Drania abla. Evet iyi ama zehirlenmiş. Ben diyor onu diyor uyarmıştım diyor örümcekler için diyor. Uyarmışsın da işe yaramamış abla. Iverin'e yardım edebiliriz diyor. Ben diyor bir panzehir biliyorum diyor. Bu panzehiri yapabilmem için ama bana diyor bazı malzemeler gerekiyor diyor. İşte neymiş, mushroom gerekiyormuş, şey mantar. Bunları diyor işte büyüyen ağaçların altında bulabilirsin diyor. Sonra Webwood Ichor diye bir şey. Yine örümceklerden düşen bir şey toplayacaksın diyor. Bu örümcekler diyor Iverin'i zehirleyen örümcekler diyor. Özet olarak diyor 7 tane mantar, 4 tane Moon Petal Lilies. Moon Petal Lilies neymiş? Ha, şeylerde su kenarlarında büyüyen bir bitki gibi bir şeymiş Moon Petal Lilies. 4 tane Moon Petal Lilies, bir tane Webwood Ichor, 7 tane de mantar istiyor. Bunları getirirsen diyor ben diyor bir panzehir yapacağım. Iverin'i iyileştireceğiz diyor. Olur ablam, getireyim. Biz zaten ayakçınız senin. Ha, bir tane mantar bulduk bile. Aynen. Şöyle bu görevi bitirmeden önce şu Balance of Nature görevini de vereyim. Şurada 7'şer tane mob kesmiştik. 7 tane kaplan, 7 tane de domuz. Bu görevi de verelim. Bize ne veriyordu? Kemer veriyordu. Çünkü pelerinimiz vardı. O yüzden kemeri alacağım. Şöyle 19 armorluk kemer aldık. Burayı tamamladık. Evet arkadaşlar, serinin ilk bölümünü burada bitirelim. Level 3 olduk. Bir iki tane görev yaptık. Serinin ikinci bölümünde şu Iveren denen arkadaşın panzehirini için gerekli malzemeleri toplayarak devam edeceğiz. Ablamız da yanımızdan geçti. Video çekerken önümüzden geçti. Her neyse, serinin ikinci bölümünde birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.